Macit, çok mutluyum.
Neden bu yüzük diye sorabilirsin. Ama aşkımızın maddi bir karşılığı olsun istemedim Neriman. Ya da şöyle söyleyeyim. Ucuz ilişkiler ve pahalı taşlardan sıkıldım sana.
Yo, yani ben beğendim. Bence bana çok yakıştı.
Bence de.
Aşkımızın değeri bizde.
Seni seviyorum benim gözleri ışıl ışıl parlayan sevgilim.
Macit, yüzüğümüzü ailenin yanında takacak mısın?
Evet. Sen?
Ben, ben bir süreliğine takmazsam bana kızmazsın değil mi?
Kızma. Ama bir şey rica edeceğim. Bu gece lütfen tak, olur mu?
Tamam.
Hadi eline sağlık, ben kalkıyorum. <clears throat>
Otur oturduğun yerde Fahriye. Neriman gelmeden hiçbir yere gidemezsin.
Gülter abla beni bu evde esir tuttuğunun farkındasın değil mi? Benim suçum ne?
Ağız söylemeye varmasa da akıl suçunu bilir.
Yok vallahi benimki bilmiyor. Bence ben suçsuzum, tamam. Hadi ben gidiyorum.
Fahriye otur yerine. Çağır arkadaşını hemen gelsin.
Hemen gelemez. Aradım çünkü açmıyor telefonunu.
Nerede bu kız?
Macit'le buluşmuştur.
Fahriye, bu akşam yolacağım en son kişi sen olacaksın ha.
Sen de yani bir soru soruyorsun. Cevap vermesem yok niye konuşmuyorsun? Yalan söylesem bak bana yalan söyleme. Hayır doğruyu söylesem bu sefer de yolacağım saçını başını diyorsun. Aa ne istiyorsan yaz bir kağıda ver söyleyeyim o zaman. Böyle anlaşamayacağız biz.
Allah'tan abim daha gelmedi. O gelmeden hayırlısıyla bu kız bir gelse. Niye gülüyorsun Fahriye? Fahriye niye gülüyorsun?
Kızma. Bugün İnci Hanım'ın evindeki performansın aklıma geliyor <laughs> sürekli. Sinirlerim bozuldu, sinirlerim.
Tövbe tövbe.
Neriman, neredesin sen?
Fahriye neler oldu bir bilsen.
Sen burada neler oldu bir bilsen.
Anlatsana.
Anlatmayacağım canım. Gel buraya, her anın acısını çıkara çıkara anlatacağım. Ya Neriman ne olur gel, Gülter abla beni esir aldı. Vallahi kendini açtı bu kadın bugün. Faiz amcanın gerçek kardeşiymiş. Artık inanıyorum, tamam.
<laughs> Macit.
Oo, ben kime diyorum ya? Neriman gel buraya bak, Gülter abla seni güldürecekmiş. Gel gel.
Tamam geleceğim.
Ne zaman geliyorsun?
Ee, biraz geç kalabilirim çünkü Macit beni bir yere götürecekmiş.
Ha biraz geç kalacaksın yani. Tamam arkadaşım tamam. Ben size hiçbir şey demiyorum. Tamam mı? Hadi size hayırlı özgürlükler. Allah Allah.
Kimle konuşuyorsun sen, Neriman'la mı?
Evet. Geliyormuş on dakikaya.
Aman iyi.
Ama tabii bu trafikte on dakika zor. Gülter abla gel biz bunu bir saat yapalım ha? İstanbul trafiği. Güvenemiyorsun maalesef.
Macit neden buraya geldik?
Neriman. Şimdi biz içeri gireceğiz.
Macit.
Neriman. Lütfen. Beni dinle. Ve bana güven. Tamam mı? Hadi. Gel.
Neriman, birazdan içeride duyacaklarına hazırlıklı olmalısın. Ama merak etme, yanında ben varım, tamam mı? Yarınımızı bugün birazdan içeride kazanacağız, tamam mı? Hadi.